Bugün dört Ağustos iki bin yirmi beş. Bu kovanda e, ana arı yok şu an. Yağmaya uğramış ve ana arı öldürülmüş. Ben bunu ana arıyı boyadığım için mavi renginden buldum. Daha sonra ne yaptım ben? Mini çiftleştirme kutularından getirdim. Boyalı bir şekilde yumurtlayan bir tane ana arıyı bu güdünün içerisine koydum. Buraya da fondon koydum. İşte arılar bunu yerken biraz zaman geçsin. Ee, ana arının feromon kokusu kovana komple yayılsın. Ve çıktığı zaman da çok çabuk bir şekilde hakimiyet kursun. Zaten yumurtluyor da yine de ben garanti olsun diye e, bu güdüye koydum. Yumurtlayan arıyı eğer uzun zaman ana arı yoksa ve yumurtluyorsalar onu zaten ben kabul ediyorlar. Fakat ben bir güdüde işi garantiye aldım. Çünkü erkek yumurtaları da gördüm. Yalancıya gitmiş bir kovan bu. Onun için e, bir iki gün sonra çıksın. Burada arıların yaptığı tepki merak ettim ben. Biraz bir saat sonra gelip baktım. Dedim ki ya ne gibi tepki yapıyorlar? Sahiplenecekler mi? Sahiplenecekseler zaten bu bigudunun üzerinde komple sarı arılar <clears throat> dilleriyle ana arıyı bigudunun şu deliklerinden beslemeye çalışıyorlar. Ee, bu, buradan anlıyoruz zaten ana arıyı sahipleneceklerini ve çok ilgileniyorsalar bile tel kafeste ya da bigudide fark etmez. Neyle hangi aparatla konduysa aşırı ilgileniyorsalar ve deliklerinden de besleme hareketine geçiyorsalar, kanatlarında böyle hafif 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 titreştiriyorsa anarı bigudi ve tel kafesin üzerinde e, anarıyı kabul edecekler demektir. Ben bunu e, çok denedim. Böyle bir kanıya varabilirim yani rahatlıkla. Artık bir iki gün sonra gelip bakacağım. Ben de merak ediyorum. E, amaç burada kovanda arı var. E, mevsim daha Ağustos'un başı. Yumurtlasın. <clears throat> Çoğalsın, e, sönmesin kovan, kovan anarsızlıktan, yumurtasızlıktan. Çünkü bu arılar bütün yaz çalıştı. Ömürleri dolanlar var. E, yavru, larva da yok, pupa da yok, hiçbir şey yok. Dedim bari kovan sönmesin. Arı mevcudu iyi, gayet güzel. Balları var, polenleri var. Dedim ki analandırayım. Hiç olmazsa bir tane bir kovanım olsun. E, bedavadan da arıyı göz göre öldürmeyelim dedim. Herkese hayırlı, hayırlı işler, sağlıklı günler. Çünkü bir de şöyle bir şey, ben Ee, ana çiftleştirme kutularım var yirmi tane. Şurada ileride. Bunlarda ben larva transferiyle e, pupa koyuyorum, ana çıkıyor. Çiftleşiyor, kullanıyoruz. Ya da dönem içinde e, ne var? Ana değişim yüzüğü takıyorum denk geldiği zaman. Oğul yüzüğü de takıyorum. Bunları hep kullanıyorum yani. Yani elimde az çok ana her zaman bulunuyor. O, o konudan herhangi bir sıkıntım yok. Yani dışarıdan ben ana arı manarı almıyorum. Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler.